Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size bir şey söylüyorum. Hani bizim Den hemen videomuz vardı ya. O şekilde Den. Boss'a gelmiştik, hatırlıyor musunuz o boss'a? Evet, o boss bizi kanser etmişti en sonraki bölümde. Ve biz şimdi o boss kanser edeceğiz. Video dışında bayağı bir oynadım. Gel lan Dane. Bakın, boss'un canı şimdiden çok azalacak. Evet. Final yapıyoruz. Bakalım ne olacak. Bir saniye. Bir saniye. Evet. Şunu kapat. Görüyoruz. Bitti. Evet. Kedi de gitti. Ne oldu şimdi? Heh, kendisi çıktı. Ha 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 diye bir şey mi ne yapacak? Şimdi ne oldu? Ne oldu? Aa. Ben çarpı bir oldu. Yani denem bir çarpı. Hayır ya. He he. He. Anladım. Bunu size de anlatacağım. Bitti mi? Ok you win. Durun bir saniye anlatacağım. Şöyle şu ödüllerimi alayım. Çok anlamlı bitişti. Tamam tamam, geç buraya geç. Oyunu bitirdik. Söylüyorum arkadaşlar. Şimdi bizimden <coughs> ben niye öksürüyorum? Aa. Neyse. Arkadaşlar hatırlıyorsanız bizimden askerlerle savaşmayı tercih etmişti ve şu şey var ya, yok yok çık. Arkadaşlar bizimden hatırlıyorsanız şu şeyle. Ya ben niye anlatıyorum? Böyle sarı askerlerle birlik olup bizim ülkemizi koruyacak kişilerle savaşmıştık. Onlar bizim ülkemizi koruyacaktı ama. Yani biz onlara karşı çıktık. Ne oluyor? Hadi şunu yükselteyim mi?
İşte biz onlara karşı çıkmıştık ya. İşte hatamızı gösterdi. Yani o adam aslında bizi öldürmeye çalışmıyordu. Sadece bizi öldürüp geçmişteki şey düzeltmemize yardım etmek istiyormuş. Ne kadar saçma bir şeyse anlamadım da. Abi hani bir tamam anladınız biliyorum da. Söyleyeyim gene. Şöyle. Bu sefer doğru düzgün anlatacağım. Biz başta gelen askerlere, yani gelen ninjalara iyi zannetmiştik. Bu filmde de vardı aslında. Evet, onu iyi zannetmiştik. Deniz sevgilisi dahil. Hatta göstereyim, Deniz sevgili, yani sevgilisi derken prenses demiyorum. Yani sevgilisi o zaman prenses de. Josie de işte bir filmde çıkıyordu. Orada da askerler onlara saldırıyordu. Ama Dan Josie'ye olan aşkı yüzünden bunun farkında değildi. Yani filminde de dediğim şurada gösteremiyorum, unuttum. Ondan sonra biz bu askerlere karşı çıka çıka bizim kralımızı yok ettiler. Ondan sonra gerçeği görmeye başladık. Ben şu an kendi tipimi göstermek istemiyorum. Çünkü çok anlatıyorum. Böyle anlatmaya çalışıyorum. Her neyse işte biz o askere kanarak bizim ülkemizi korumaya, yani bizim şehrimizi ya da köyümüzü her neyse korumaya çalışanlara ihanet edip yok ettik ve bunlar da bu yüzden bize saldırıyormuş. Biz zannediyoruz ki onlar kötüymüş. Ama aslında yanımızda duran kişi kötüymüş. Bu adam yani bu adam böyle sürekli bunların kralıymış. En son geldi, en sonki bölümde geldi bizim kralımızı katletti. Ve kaçtı. Kaçarken biz onu öldürmeye çalışırken Josie, yani bizim sevgilimizi öldürdü. Üstüne bir de Josie'ni öldürmeye çalıştı, sevgilisini de öldürdü. Anlatırken bir de oyun oynayayım. Sonra işte Den bunun robotuyla bununla savaşmaya çalışırken bir de ne oldu? Onun robotu çıktı. Yani şu robot çıktı, gösterebilir miyim? Yok, gösteremiyorum. <coughs> İşte o robot çıktı. Den de bu robotla saldırıyordu. Ondan sonra dedi ki seni öldürecek bir şeyim var. Dünyayı patlatacak şeyim var dedi. Den biliyorsunuz ki ölünce geriye dönüyor. Yani ilk başlara göstereyim şuralara falan. Bakın şuraya. Şuradaki robota dönüyor. İşte o robotla beraber kralımızın yani şuraya kapıyı kırarken şuradaki kapıyı gösteremiyorum. Şuradaki kapıyı kırarken öbür şey de robotu öldürdü. Biz de ne yaptık? Mal gibi bu robotu öldürdük. Ondan sonra geldik. Burayı ülkeyi yok ettik. Bu köpekler ise bilmiyorum onlar neden saldırıyor. Burada gizli geçit varmış. Yani göstereyim nerede. Heh. Şurada da gizli geçit var arkadaşlar. Şurada. O gizli geçitten biz de buraya sızdık, sızdık, sızdık. Burası robotun içi. Nasıl anlatayım? Yani biz robotun içinde kapışıyorduk. Ondan sonra robottan çıktık ve bir baktık uzaydayız gibi bir şey. Böyle olunca bizimden onu yenince bunu rest yaptı. Yani rest yaptı dediğim gene şuraya, şu robotun olduğu yere getirdi. Yok. Şu kaçıncı bölüm giriş miydi neydi? Girişte miydi? Hayır, girişteydi. Şurada herhalde bizim ülkemizi basıyorlar falan filan dedi. Onlara atak yapın diyeceğine yani askerlerini öldürdü. Askerler dediğim de kötü askerler. Umarım sevmişsinizdir. Olabildiğince iyi yapmaya çalıştım Den Teğmen'e. Zor moda geçtik. Zor mod bayağı zorlayacak. Bayağı bayağı. Bir Brawl Stars atarız. Bir oyun. Ama bir oyun yani. Yeter mi? Yeter. Shelly ile oynayacağım.
Let's go!
Ve o kadar uğraşmama değdi mi yani? Benim bitirmeye uğraştığıma değdi mi? O robotla falan. Değdi mi? Bence değmedi. Ben daha güzel bir yani daha agresif bir bitiş bekliyorum. Ne diyor? Şöyle aç. Şöyle seç. Yıldız dükkanında ne var? 500'e paket. Başladık. Şöyle bir Shelly ile bir maç atayım dedim. Abi internet çekmiyor gibi. Gel gel. Vurma. Vurma.
Sadece oynamayı biliyorum. Aga bir vursam Bir enerjimiz oldu. Çok iyi. Abi deli yorumlayalım biz gene. Deli o kadar uğraştığıma değdi mi? Değmedi. Değmedi. Abi harbiden değmedi yani. Ben böyle bir son beklemiyordum. Daha agresif bekliyordum. Ya öyle bir boss yenmek beni kanser etmişti. Abi. Beni kanser etmişti abi. Yani böyle bir sonu hak etmiyorum. Şunu baştan söyleyeyim. Böyle bir sonu hak etmiyorum. Niye? Çünkü çok fazla uğraştım. Öyle böyle değil. Bu arada robot çıktı. Gel gel. Kaç kaç. 2 2'ye girdi. Aga 12. 12 yüklü. Git bana değil ona. Ona git. Metehan gider misin? Aga ben yol vermiyorum. Aga, aga, hayır, hayır, hayır. Hayır. Abi yaşına girdim. Ya bir git. İkiye girdim Metehan git. 11. rütbeye ulaştım. Evet, şöyle. 76, 152.
Let's go get him.
Şöyle. Bir şey vermedi. <clears throat> Günlük fırsatlardan ücretsiz olarak şu varmış. Size bir videoya like atın yani. O kadar uğraştım yani. En fazla bir oğlum en fazla 3 ay 3 hafta pardon 3 ay ne lan? En fazla 3 hafta uğraştım be. Yani 3 haftada bitirmek yani en fazla bir ay yani. 3 haftada bir aya denk geliyor. Yalan mı değil. Araştırın bana. Bana ne? Ben 4. sınıfa gidiyorum. 5. sınıftayım. Birazcık küçük gibiyim. <laughs> Ne yapalım? 2 sene anaokuluna gitmek de böyle bir şey. Bence beğenmişsinizdir ya. Bir de sürekli Nail diye bir komşum var. O da bana destek olmaya çalışıyor. Ama bence destek olmasın bana. Bana destek olmayın abi.
Ben destek olun ama gerçek hayatta olmayın. Sadece sanalda gel destek olun. Atıyorum ben kanalı kapatıyorum diye bir şaka yaptım. Sessiz kapat ya. Kanalı kapatıyorum diye bir şaka yaptım. Herkes atıldı. Pardon, ne herkes atılması. Nail, sadece Nail Kayahan. Evet. Şöyle. Şöyle. Sadece Nail bana yorum yani. Yorumla sadece Nail bana destek oluyor. Başkaları da destek olursa sevinirim. Çünkü 8 veya 7 abone benim için birazcık zor. Siz bir YouTube kanalı açın, siz de göreceksiniz. Abi o kadar zorlandım ki yani. Şöyle bir kanalıma bakalım bir de. Lütfen saçma saçma şeylerle karşılaşmak istemiyorum. Lütfen. Şöyle. Bayağı bir video var yani burada. Gelen kutusuna bakalım. Göstereyim hatta. Şu. Kanalı kapatma bak, iyi video yapıyorsun. Daha iyi video olar demiş. Mal mısın? Bak. Bak hiç olmadı. Sevişiyorsun diyorsun. Mal mısın? Böyle videolar neden çekiyorsun? Neden yani? Neden benim kanalımın iki videosunu çalmışsın? Ben bir kanalın videosunu çalmadım bu arada, onu söyleyeyim. Ban yapsam kim bana? Emre onun da ne güzelmiş. Veletler oynamayı bilmiyorsunuz. Bunu kim yapmış ya? Bu yorumu. Bak bu benim ikinci kanalım da. Bunu ben yazmadım. Yemin ederim ben yazmadım. Ağaç ev inşaat. Harbiden edebilirim. Bak bunu ben yazdım mesela. İlk yorumu. Emre sen bir şey diyorum, eğer beni hala takip ediyorsan Allah belanı versin. Sen benim kanalıma nasıl veletler falan diyorsun. Gel kapışalım, ben 4 senelik yok lan, abartı olmayalım da. 5 senelik ya ben. 3 senelik oynuyorum harbiden. İkinci kanalım yok. İkinci kanalımda Critical PS yok ama var olduğunda böyle bir sürü skin var. Zenginiz biz. <laughs> Ben niye gelen kutusuna bakmıyorum ki? Bu nedir? Bu nedir? Şunu kapat. Umarım beğenmişsinizdir. Bye.